Sadece
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
sadece on dakika çektim. Bugün sizlerle birlikte ne?
tek bu ne, ne, ne diyoruz sence? Şurada tek blok kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse sizler de video like attım, like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet ben. Ay sen git kum topla adadan.
Hadi şimdi gidelim. Neyse ben toplamayacağım ya, bu kez sen topla.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Neyse.
Neyse <laughs> neyse. Hem biraz blok topla mesela ya. Sende birçok blok var. Bana da blok ver. Adayı genişletirim.
Beş tane var.
Tamam, birine ver. Nedense hiç koyun gelmiyor. Evet. Şimdi şuraya da koyalım.
Kırmızı balık gölürürürdü. Balıkçı Hasan gölürürürdü. Muhammed
Neden ben gideceğim mesela? Bu kez sen git.
Ya git ne olur.
Hmm. Üstümüzdeki ağaçtan da kurtulacak mıyız Melisa?
Ay balık kaçtı.
Üstümüzdeki ağaçtan da kurtulalım Melisa.
Sen kurtul. Ben balık tutuyorum.
Mesela her şeyi ben mi yapacağım? Hmm. Ben de balık tutacağım.
Neyse benim üç tane şeyim var.
Uy, gelsin. Pırt yapma Melisa, iyi değil. Pırt yapma, sağlığa zararlı.
Zararlı değil.
Uy, kokusu burnuma neden geliyor?
Ne güzel gazını çıkarttım.
Neyse sen nereden? Sen, sen daha kendi evindesin. Nasıl kokusu bana geliyor? Nasıl bir iğrenç kokun varmış.
Hiç iğrenç değil ki. Hiç kokmuyor bile.
Ta kendi evindesin. Ben nasıl bu kokuyu kokluyorum?
Kokmuyor bile. Kokmuyor bile.
Neyse niye hep ben kum topluyorum ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Neyse, neyse hep bana kum toplattırıyor. Kendisi toplamıyor. Neyse arkadaşlar boşu boşuna.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Neyse ben kum toplamayacağım ama bak giderim.
Bana ne?
Önümü göremiyorum zaten doğru. Tek... Hı? Hı, dayanamıyorum. Git sen topla. Ben gelmiyorum. Neyse ta kendi evinden duyabiliyorum ben seni. Neyse ama lütfen ama boşu boşuna eğlendiriyorum.
Lütfen, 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 lütfen.
Neyse ben yapmak.
Ya balık kaçırıyor.
Gelemiyorum yanına. Niye gelemiyorum?
Bana balık topla. Ay yani bana kum topla.
Melisa. Son söz söylüyorum, ben toplamayacağım.
Sen toplayacaksın.
Sen topla ya, ben hep niye topluyorum? Neyse geliyorum yanına. Bak Melisa, son kez söylüyorum, sen topla.
Ben de sen gösteriyorum, sen topla. Son kararını.
Son kararım sen topla. Ben ikide bir toplayamam.
Ben adanın yerini bilmiyorum bir kere.
Ya bir yaz, yürü yürü bulursun zaten. Hep ben gitmeyeceğim.
Yani
Tekne, tekneyi sen de kullanırsın hem. Ben evdeyim. Seni bekliyorum.
lütfen.
Bak ben evdeyim, seni bekliyorum.
Tamamdır abi.
Neyse istersen balık tutma işini ben yapayım. Aa, balık geldi. Çek.
Ya kaçırdım.
Bu kez ben tutacağım.
Hayır. Neyse iki tane şeyim varken sana bir oltayı vereyim. Al bir olta daha var bende.
Hadi atalım. Bol melisalı saatler sonra. Ah, geldi. Aa, <laughs> diken balığı. Ben buldum, yiyeceğim.
Yes, zehirle.
Bol melisalı saatler sonra.
Dön.
Hmm.
Dön. Gel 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 gel.
Melisa. Ben burnumu tık ben kulak ben burnumu tıkıyorum.
Megisha. Megisha.
Yani açıyorum. Ah, geldi. Somon balığı.
Geldi kaç. Hani bak. Aa.
Wow balığı. Somon balığı tuttum. Hadi bay bay.
Hani hani hani. No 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 no.
Bunu pişiriyorum.
Ya tamam, hepimiz kendi balıklarımızı tutalım. Kendimiz pişirelim, kendimiz yiyelim. Doğrusu ben acıkmadım.
Ben de çıkabilirim her an.
Aa! Abi!
Ne?
Büyülü! Abi büyülü! Bu çıktı!
Büyülü. Yay! Bana ver, bana ver, bana ver.
Aa! Bana ne, bana ne? Herkes
Bak sana ok veririm, bak sana ok veririm.
ver.
Ben de büyülü oku vereceksin.
Hayır. Bende ok var. Bana ne, bana ne?
Bak sen bana büyülü oku ver, ben de sana oku vereyim.
Ya hayır. Ok çok küçük bir şey.
Yani bak sen bana büyülü yay ver, ben de sana oku vereyim.
Bende var hem o. Hayır ya, bana ne?
Tamam ya, al. Ama sonra karşılığı olarak ok vereceksin.
Hayır vermeyeceğim.
Yay vereceksin. Abi ha bana.
Karşı tamam ok veririm.
Hey bir test ver bana.
Tamam tamam al. Kıyamadım.
Hadi bir test yap bakalım büyülü.
Al.
Oh ne kadar.
<laughs> Melisa Melisa, aa nereye attın? Melisa çıkamıyorum.
Ne kadar uzattı. Yalan mı geçtin benden? Ay ne kadar uzattı. Hatta ama.
Ya.
Kankan kankan sus. Bir daha atacağım. Hayır ya, bana ne?
Ne biliyor ya? Bir de ses hatası oldu iki kez. Tamam. Benim Melisa bana bir
Arkadaşlar. Atalaya hep balık geliyor. Bana hiç balık gelmiyordu. Oh canıma değsin. Bana da büyülü, büyülü ok geldi. Ay yani yay.
çıkamıyorum bunu. Kırıyorum ben bunu.
Ay çok güzeldi. Çok şahane bir şey geldi. Bundan sonra hep güzel şeyler gelsin.
Hadi.
Ya kim böyle o okunu? Ay yani kim böyle o?
Ölüyor, ölüyor. Yarım canım kaldı.
Kim böyle yayını denize atar ki?
Tamer. Belki de çok şey eşyalı. Belki de Tamer.
Temel kim? Temel kim?
Bilmiyorum ya. Benim eski benim eski arkadaş takip fenomenim. Benim eski Tamer ve Adamları kanal fenomenim.
Ha, tamam.
Aa geldi geldi. Tut. Tamam balığı tut.
Balık geldi.
Ben de tutacağım. Hop.
Ay hala büyülü geldiğine inanamıyorum.
Ama bak beni neredeyse denizin diğer ucuna atacaktın. Bana da yine somon balığı. Hep.
Ay çok şanslıyım. Aynen.
Hak bana somon balığı geldi, şanslıyım.
Bende de geldi. Bana ne, bana ne. Senin envanterin kaç?
Bakayım. Hala sıfır. Bol melisalı saatler sonra.
Benimki de beş. Benimki de beş. Benimki de beş.
Bol melisalı saatler sonra. Ya da iki, bir dakika sonra. Gelmiyor işte. Ben hadi bir daha atarak beni cam fırlatsana yani şöyle tepeye, evin tepesine atarsın beni. Bana ben de seni Melisa benim. Bak düşeceğim. Melisa takılma öyle ama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de video like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınız.
Arkadaşlar ben sizi bitirmeyin videoyu.
Hadi şimdi hoşçakalın.
Videonun devamı gelecek değil mi?
Evet, videonun devamı.